Bir yazılımcının bir gününde ne var arkadaşlar? Benim bir günümde burası var. Burası benim hücre hapsim arkadaşlar. Kader ilahi burada bana hücre hapsi yazdı. Günde 15-16 saat burada duruyorum. Bazı günler en azından, her gün olmasa da. Toplamında dışarıda kaldığım saatler yine çalışmayla geçtiği için en bir kısmı. Yani burası benim hücrem arkadaşlar. Hücre hapsi. Burada 12 metrekarelik bir hücrem var burada arkadaşlar. Arada bir saatlik çıkarım izne. Böyle bir dolaşır, volta atar gelirim. Burası benim. Bazen yemek buraya gelir, kapıya gelir. Bir çeşit şöyle bakıyorum ben. Türkiye'de, dünyada birçok yerde hayatı en zor koşullarda 12-13 metrekarede geçen insanlar var. Ne yani? Benim şu odada 12-13 saatim geçmiş çok mu yani? Çok mu yani o insanlar için? Bunun 5-6 saatini onlar hatırına bu odada dursam ne olur yani? Bu odada ne var? Ne yapıyorum? Bir yazılımcının bir gününde. Arkadaşlar Adalet Bakanlığı'nın burada birkaç tane merkezi sistemi var. Türkiye'deki UYAP gibi düşünün. UYAP'ın burada birkaç tanesi var. Birkaç UYAP var. Onlardan bir tanesinin merkezinde bütün dava verilerinin tutulduğu bir merkezi sistemin teknik şefliğini yapıyorum. Bir teknik şef dediği birkaç şefiz çünkü ekip çok büyük bir ekip. Ondan sonra bu bilgi public bir bilgi olmasaydı burada paylaşamazdım. Ne yaptığımı, ne iş yaptığımı paylaşamazdım. Bu kısmı public olduğu için paylaşıyorum. Yani buna da özellikle dikkat etmek zorundayım. Çünkü burada beni bağlayan yasal ve ahlaki bir çerçeve var yaptığım işle ilgili. Bu bilgi public bilgi zaten. Sabah erkenden gelirim, dükkanı açarım. Babam eskiden dükkanı açtığı zaman avluya böyle domates, limon kasaları falan sererdi. Beni de taşıtırdı falan. Hala ailemde bu işi yapanlar vardı. Tipik onların yaptığını yapıyorum aslında. Şu düğmeleri, şunları açıyorum. Bunları açınca burası benim dükkanımın işte manav reyonu. Burası manav reyonu mesela. Tamam mı? Burası et reyonu falan. Öyle düşünün yani. Geçiyorum reyonumun başına arkadaşlar. Esnaflık yapıyorum burada bir nevi. İki tane bilgisayar var. Bu taraf benim bizzat kendim yaptığım işlerle ilgili development yaptığım veya bizzat koordinasyon yönetim yaptığım, teknik denetim yaptığım işlerle ilgili taraf arkadaşlar. Burası daha çok kişisel workstation olarak kullanıyorum. Bütün ekranlara Google'ı yükledim. Aslında bu ekranlarda gerçek production sistemleri var. Şu 5 ekranda Adalet Bakanlığı'nın sistemlerini izliyorum. Burada çok değişik göstergeler var önümde. Toplantı halindeyken böyle ara sıra buralara bir bakarım. Şöyle bir iki saniye göz gezdirip anomal bir şey varsa hemen ilgili yerlere bak şuraya şuraya bir bak, şurada bir anomallik var gözüküyor falan derim. Bazen bizzat kendim onun üzerine gitmek zorunda kalırım. Burası benim monitoring tarafım. Şu makine orayı besliyor. Burası da benim kişisel iş istasyonum. Sizler işe başladığınız zaman şu kısma sahip olacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar imkanları varsa mutlaka burayı inşa etsinler. Böyle bir odada böyle 3 ekran üzerinde mutlaka günde 10-15 saat geçirin arkadaşlar. Yani. Bunu Allah rızası için yapın, kendiniz için yapın. Ki bildiğinizde, sevdiğiniz ne değerler varsa arkadaşlar hepsinin hatırına yapın. Günde 10-15 saat şu makine üzerinde IT'ci olacağım diyorsanız geçebilirsiniz. IT bilgisi arkadaşlar dünyada en kolay kazanılan bilgidir. Çünkü en sistematik dokümante edilmiş bilgidir. Bu ses kaydını daha sonra yavaşlatarak dinleyebilirsiniz.
Dolayısıyla dünyanın hiçbir mesleği IT'cilik kadar kolay edinilemez arkadaşlar. Bu alan baştan da oluşmuş açık kaynak ve benzeri bir takım kültürel altyapılardan ötürü arkadaşlar inanılmaz bilginin dokümante edildiği, paylaşıldığı 50-100 pound'a neredeyse bir profesör olmaya yetecek kadar bilgiye ulaşabildiğiniz bir alan. Yani şöyle düşünün, Harvard Üniversitesi bütün müfredatını açmış, daha bir şey söylemeye gerek yok. Harvard'dan mezun olabilirsiniz. Siz yürekten haber verin, Harvard'dan mezun olabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bütün şu anki güncel teknolojilerin de piyasada neredeyse bedava veya 5-10 pound'a alabilir eğitimleri var. Etrafımızda bu bilgileri size mentörlük yapabilecek çok değerli insanlar, yetişmiş insanlar var. Vakitlerini cömertçe sizlere paylaşan. Dolayısıyla bu alanda ben uğraştım olmadı diyorsanız arkadaşlar burada ya sizin ihmaliniz var demektir ya da metodolojik olarak bir yerde bariz bir metodoloji hatası yapmışsınız arkadaşlar. Aksi halde bir yıl içerisinde bu alanda çok yüksek ihtimalle iş bulunur arkadaşlar. Yine de nasip meselesi, kimseye garanti vermeyiz. Ama bir yıl çok yoğun odaklanırsanız şu istasyonda arkadaşlar bir yılınızı çok yoğun geçirirseniz, bir yıl kendinize bir hücre hapsi cezası yazarsanız arkadaşlar 14-15 saat hücrede geçecek şekilde arkadaşlar bir yıl sonra hayatınız çok değişmiş olabilir arkadaşlar. Geçiyorum. Şimdi bu ekranlarda kullandığım sistemlerden biraz bahsedeceğim. Ondan sonra zaman zaman da akıp geçiyor hızlıca. Bu ekranlarda neler oluyor arkadaşlar? Metodoloji olarak gün akşama kadar arkadaşlar Scrum ve Kanban ağırlıklı bir development ve delivery süreci işletiyoruz arkadaşlar. Bizim yaptığımız şu anda burada böyle İngiltere'de en yaygın gördüğüm şeylerde iki süreç başlığı bu arkadaşlar. Metodolojik yaklaşım bu. Scrum, Kanban ve Lean'in de altını çizmem lazım. Fakat biz şu anda çok Lean yaptığımız söylenemez. Biraz daha artırmamız lazım Lean tarafındaki ağırlığımızı ve farkındalığımızı. Bunu söyleyip geçiyorum. ITIL diye İngiltere hükümetinin 1980'lere çıkarmış olduğu bir yönetim framework var, süreç framework'ı var. İngiltere hükümetinden çıkmış, Avrupa'ya yayılmış, oradan bütün dünyaya yayılmıştı. Dünyadaki en yaygın yönetim framework'larından bir tanesidir. IT temelli hizmet veren organizasyonların hizmetlerini yönetme süreçleriyle ilgili bir proses framework'üdür. Biraz bakmanızı, en azından bir foundation seviyesinde bir eğitim almanızı tavsiye ederim. Hiç değilse kavramsal farkındalığınız olmasını tavsiye ederim. Ama belki öncelikli şey o olmayabilir şu anda giriş aşamasında.
Abi özür dilerim bölüyorum ama acaba Agile kullanılmıyor mu çok fazla?
Buyurun. Aslında Agile, Scrum ve Kanban Agile metodolojilerdir. Agile aslında şöyle söyleyeyim. Agile metodoloji değildir. Agile bir felsefedir. O felsefe bazı metodolojilerle yürütülür arkadaşlar, yaşanır arkadaşlar. Dolayısıyla Scrum ve Kanban aslında Agile metotlarının altında yer alıyor. ITIL Agile'dan çok önce bir gündeme gelmiş bir kavramdır. Agile çok çok daha sonradır. Agile'ı ITIL ile entegre edecek, ITIL temelli süreçlerle entegre edecek bir deneyim yaşıyoruz biz. Şu anda burada yaptığımız şey o, buradaki Adalet Bakanlığı'nda. Ama ikisini bir araya getirmek, yani Structured IT Service Management prosesleriyle yapılandırılmış IT hizmet yönetim süreçleriyle Agile metodolojileri mezceden bir sentez, harikulade bir sentez oluyor. Çünkü development aşamasında Agile'ı çok kullanıyorsunuz. Agile metodolojiyi, felsefeyi. Ama operasyon aşamasında karşınıza bir ITIL çıkıyor. Birçok yerde, her yerde değil ama birçok yerde o çıkıyor. DevOps burada çok çok önemli. Altını çizmek gerekebilirdi. Böyle büyük fontlara yazmak gerekebilirdi. Çok hızlı hareket ettiğim için mesela Agile kelimesini unuttum burada. <laughs> Yani Afyon tarafında bir söz varmış. Dövüşe giden yumruğunu unutur hesabı. <laughs> Burada Agile'ı unuttuk yani en önemli kelimeyi.
Özür dilerim abi, belki Scrum, Kanban kavramlarını bilmiyor olabilirler.
DevOps'u mesela unuttum.
Hani bir kısaca bahsetseniz uygun olur mu?
Tabii hızlıca söyleyeyim. Scrum böyle çok uzun süreli böyle 6 aylık proje planları yapıp 6 aylık assignment'ları yapıp hadi arkadaşlar 3 ay şuna çalışacağız, 3 ay sonra bunu yapacağız falan gibi büyük bloklar halinde ana master proje planları yapmaktansa büyük uzun süreçli planları burada başka süreç atıfları da giriyor ama daha detaylı ileride öğrenince onları siz düşünürsünüz.
Proje yönetiminde kullanılıyor herhalde bunlar.
Yani şu anda nelerden bahsetmediğim, neleri ıska geçtiğim, onları ıska geçiyorum. İşi parçalıyorsunuz. Sprint dedikleri 2 hafta veya 3 hafta olabilen, ekipten ekibe değişir. Bizde en yaygın gördüğüm şu ana kadar 2 hafta. 2 haftalık diyelim yaygınlıkla zaman dilimleri halinde kendinize kısa vadeli hedefler belirliyorsunuz ekibe. Diyorsunuz ki bu 2 hafta şunu yapacağız. Sonra her bir sonraki sprinti başlarken diyorsunuz ki bu bir iki hafta bunları bunları yaptık. Bu sırada şunlar şunlar eksik kaldı. Buradan da bunları öğrendik. Hadi görün bakın bu işi biz yaptık. Bu 2 hafta bunları yaptık. Şimdi bu 2 haftadan sonra önümüzdeki 2 hafta neleri yapabiliriz? Böyle çok dev dağları kendinize hedef almaktansa dev dağları küçük küçük ara dinlenme istasyonlarına bölerek 2 hafta şu yamacı tırmanacağız. Sonra 2 hafta şu yamacı tırmanacağız. Sonra bir iki hafta sonra şu yamacı tırmanacağız. Böylece işte bunu 8-10 kere tekrar edince şu tepeye varmış olacağız gibi bir metodoloji. Scrum metodolojisi. Kanban, Scrum şöyle, elinizde kaynaklar 2 haftalık plan yapmaya ve bu 2 haftada neler yapabilirimi öngörmeye yeterli ise geçerli bir metodoloji olabilir. Ama birçok ekipte elinizdeki kaynaklar çok değişiyor. Elinizde 3 kişi sağlam var, 5 kişi sağlam var diyemiyorsunuz. 5-10 kişi listede var ama onlar bazen bir iş yapıyor, bazen bir iş yapıyor. Arada bir de sizin verdiğiniz işleri yapıyor. Böyle ekipleri yaparken, çalışırken veya siz kendiniz zaten öyle bir ekipsiniz. Yani ara sıra bir araya gelip bir şeyler yapıp dağılıyorsunuz. Gün içinde kimi 2 saat, kimi 3 saat, kimi 5-10 saat, böyle hiç kimsenin günde yarım saat, günde 5-10 saat veya işte haftada 3-4 gün gibi belli öngörülebilir bir commitment'ı olmadığı için, taahhüdü olmadığı için ekibe 2 haftalık planlar çok yapamıyorsunuz. Onun yerine bir iş listeniz var. Önceliklere göre sıralandırılmış. Vakti olan geliyor en yukarıdan bir şey çekip yapıyor. Ya vakti olan geliyor bir şey çekip yapıyor. Vakti olan gelip bir şey çekecekken bir bakıyor ekibe, arkadaşlar el atabileceğim iş var mı? Eğer birisi orada bir şeye takılmış ve şöyle bir masanın kenarına tutunca o yolu açabileceksen yeni bir masa, yeni bir furniture yüklemeden önce ne yapıyoruz? Ev taşırken ne yaparız arkadaşlar? Kapı ağzına sıkışmış bir dolap varsa önce dolabı çıkarmamız lazım değil mi? Yoksa arkadan sehpayı getirsek de sehpa çıkmaz oradan. Dolayısıyla delivery pipeline'da sıkışmış bazı aşamalar varsa oradaki arkadaşlarınıza yardım ediyorsunuz. Eğer yoksa sıradan bir iş çekiyorsunuz.
Kanban basitçe bu ama için derya deniz, o da ayrı alan. Bu arada bu metodolojiler, IT dünyasında şu anda kullanılan metodolojiler çok büyük oranda işletme ve endüstri mühendisliğine gelmektedir. Onlar da 2. Dünya Savaşı'ndan sonra külleriyle mahvolmuş, sıfırın dibini bulmuş. Kendi o zamanki diktatörün eliyle önce bütün Doğu Asya'yı insanlığa, hatta dünyayı insanlığa kısmen cehennem etmiş Japon ırkı. Daha sonra yani diktatörlerle beraber yerin dibine giriyorlar. Bir şekilde diktatörleri durumu idare eden bir şekilde şey oluyor. Japonya yeniden inşa ediliyor vesaire. Bilmeyenler bir araştırsın. Çok enteresan bir hikaye vardır orada. Sonra yani küllerinden doğmuş bir Japonya 10 senede İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra veya İkinci Dünya Savaşı'nın hafif öncesinde ve sırasında Japon kökenli mallar dünyada ve özellikle Amerikan piyasalarında adi malın adı iken 10 yıl sonra 1955-60'lara geldiğinde kaliteli malın adı Japon malı oluyor arkadaşlar ve Amerikalılar Edward Deming diye bir adamı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya'ya gönderiyor. Git bunları üretimi öğret. Askeri karargah sipariş veriyor. Japon fabrikalar bir cacık üretemiyor. Gelin şunlara biraz istatistik proses kontrol edin diyor. Edward Deming geliyor. 250 kişi yetiştiriyor. 200 küsur kişi yetiştiriyor arkadaşlar bir dizi seminerle ve atölye çalışmayla. O 250 Japon uzman çalışan yürekli 250 Japon Japonya'yı yeniden inşa ediyor. Fakat Edward Deming'in Batı kökenli anlattığı metodolojiyi birebir almaktansa olabildiği kadar güzel bir şekilde anlamaya ve Japon kültürünü onu hazmedebileceği şeye çevirerek uyguluyor arkadaşlar. Tam moda uygulamıyorlar. Dolayısıyla iki kültürün sentezinden harikulade bir şey ortaya çıkarıyorlar. 1960'lara geldiğinde Amerikalılar kaliteyi, bu kadar kaliteli malı nasıl üretiyorlar bu adamlar diye gidip Japon fabrikalarını gezip öğreniyorlar. Daha sonra dünyada kalite literatürü büyük oranda Japon fabrikalarında yazılıyor arkadaşlar. Japonya'nın 15 senedeki hikayesidir bu. 40'lardaki 45'lerdeki işte o savaş ortamında veya savaş öncesindeki çıldırmış Japonya'yla savaş sonrasındaki bizim de şu anda gözümüzde çok harikulade imajı olan ve gerçekten çok güzel bir insani imajı, bütün dünyada insani itibarı olan Japonya'nın 60-70 sene veya 80 sene öncesine giderseniz tanıyamazsınız. Bir canavar topluluğu görürsünüz. Çıldırtılmış yani bir şekilde otoriter rejim altında. Fakat başları bir şekilde dibe vuruyor, parçalanıyor, rejim devriliyor, bir şey oluyor. Sonra Japon kültürü kendi kültürünün köklerinden beslenerek dünyadaki modern ilimleri çok iyi uygulayarak 15 senede bambaşka bir dünya inşa ediyor. Dünyada şu anda Scrum, Kanban gibi metodolojilerin de temelindeki birçok saha çalışması Japon fabrikalarına gelmektedir deyip hızlıca geçeceğim. Arada soru varsa sorabilirim.
Abi özür dilerim, ben şurada araya girmek istiyorum. Şimdi sonuçta bu Scrum Kanban metodu IT sektöründe uzun vadeli projeleri yönetmekte kullanılan artık olmazsa olmaz metotlardan birisi.
Bunları bilmeden olmaz. Artık bu alemde bunlarsız olmaz.
Yani bunu arkadaşlar kendi eğitim programlarında da uygulayabilirler öyleyse. Yani
Kesinlikle. Benim abim hekim.
Benim abim hekim, ben hekim, abime danışmanlık da yapıyorum. Aynı zamanda hem kardeş olduğum için hem de yoldaş olduğum için ona aynı zamanda bir miktar mentörlük yapmaya çalışıyorum. Ve Scrum metodolojisini uygulamaya çalışıyoruz onunla arkadaşlar.
Yani arkadaşlar
Her sabah bana abim bugün şunu yaptım, dün şunu yaptım, şunları yaptım, bugün bunları yapacağım diye her gün bana update gönderiyor arkadaşlar. Göndermediği zaman abi hayrola falan diye. Ve aramızda Türkçe konuşmayı yasaklamışız. Kesinlikle Türkçe konuşmuyoruz. Bunu hepinize söyleyeyim arkadaşlar. İngilizce, İngilizce, İngilizce veya hangi ülkedeyseniz o ülkenin dili, o ülkenin dili, o ülkenin dili. Yabancı, yabancı değil, kendi artık yeni yerli diliniz arkadaşlar. Onsuz olmaz, onsuz olmaz. Türkçe konuşmak, Türkçe okumak, Türkçe dinlemek, zihindeki kognitif kurguları veya protein bağlarını, yeni dilde oluşan protein bağlarını ket vuruyor, bozuyor arkadaşlar, öğrenmenizi yıkıyor. Gün içerisinde 15 saat Türkçe konuşarak arkadaşlar 8 saat başarılı bir şekilde yabancı dil, şu anda yabancı olan dil aslında yerli olması lazım. Dilde iş yapamazsınız arkadaşlar. 15 saatlik Türkçe, tanımıyorum ama ortalama yaşınız 25-30 sa şu anda arkadaşlar 25-30 yaşına kadar Türkçe ana dilinde konuşmuş bir insan eğer 25-30'undan sonra yabancı dil öğreniyorsa veya Türkiye'de bir miktar bildiği dili şimdi yeniden keskinleştirmeye çalışıyorsa arkadaşlar kesinlikle 15-16 saati yazarak, okuyarak, Türkçe yazarak, okuyarak, dinleyerek zihninizi Türkçe sabote ederek İngilizce toplantılarda yeterli verimi gösteremezsiniz. İngilizce okuduklarınızı dinledikleriniz bir şey anlayamazsınız arkadaşlar. Çocuklarınıza Türkçeyi sakın unutturmayın. Türkçe bizim en değerli dilimizdir, dinimizdir bir anlamda. Dilimiz, dinimiz kardeş kardeş. Bir ikisini de bırakamayız. Ne dilimizi ne dinimizi arkadaşlar. Dil çok önemli ama 30'undan sonra siz Türkçeyi unutmazsınız. Unutacak olsanız bunu demezdim zaten. Çocuklarınız başka. Onlar Türkçeyi katiyen unutmasınlar. Onlara çok güzel Türkçe öğretin. Fakat sizler arkadaşlar Türkçeyi hayatınızdan mümkün mertebe çok sevdiğiniz halde çıkarın ki o Türkçeyi daha ileri bir yerlere taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Dil çok önemli. Onu ifade ettim. Süreçler anlamında bunu öğrenmeniz gerekiyor.